BTCHaber TV'den selamlar değerli izleyenler. Mutlu günler, mutlu haftalar diye girmek isterdim ama ne yazık ki dünya olarak içinde bulunduğumuz durum çok da mutlu değil. Bu haftaya yine beklenmedik bir savaş haberiyle uyandık. Dolayısıyla yani Ukrayna-Rusya savaşının ardından bir de İsrail-Filistin gerilimi ve savaşı ciddi anlamda global piyasaları da etkiliyor, etkileyecek. İnsanlık adına da çok ciddi dramlar yaşanıyor. Dolayısıyla biraz olumsuz da bir havayla açıyoruz. Ama bugün savaşı konuşmayacağız. Biz kripto ekosisteminin kendi içerisindeki haber akışı şu an daha önemli. O yüzden oradan bir yayın yapmak istedik. Eralp Büyükaslan'la birlikte hem son durum nedir BTC'de ve global piyasalarda, hem de şu SocialFi olayı nedir? Yani haftalardır konuşuluyor. Çok ciddi haber akışları var. Dolayısıyla onun üzerinden de sizin de merak ettiğinizi biliyorum. Konuşalım istedik. Dolayısıyla yayına girdik. Yayını paylaşmayı unutmayın ki arkadaşlarınız, ilgisini çeken insanlar da gelsinler, hep beraber olalım. Ben Eralp Bey'i stüdyoya davet edeyim. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eralp Bey hoş geldiniz.
Selamlar Emirhan Bey. Teşekkür ederim. Hoş buldum. Nasılsınız?
Merhabalar. Valla işte iyi olmaya çalışıyoruz Eralp Bey. Yani bir yandan işte global anlamda gelen haberler çok hoş değil. Kripto tarafında da sıkıntılar var. Bunları birazcık sizinle konuşalım istedik. Öncelikle de ben sizin bağlamından koparmadan önce global piyasalar konuşmayı istediğinizi bildiğim için oradan başlayalım. Hatta hani savaşın da bir etkisi oldu mu ona da bir değinelim elbette.
Şimdi şöyle, ekran paylaşımı yapmadan önce tabii ki şunu kabul etmek lazım. Savaşlar öyle ya da böyle piyasaları etkiliyor. Yani çünkü dünyada çok uzunca bir zamandır finans piyasaları global hale geldi. O yüzden de hani dünyada böyle bağımsız bir şekilde, yani dünyanın bir yerinde olan bir mesele işte ABD piyasalarını da etkiliyor, Avrupa piyasalarını da etkiliyor. Çünkü sermaye her zaman tedirgindir prensibi kendini gösteriyor. Böyle tatsızlıklar olduğunda doğrudan biz bunu hissediyoruz. Nitekim önümüzdeki günlerde de bu kriz devam ettiği müddetçe de hissedeceğiz. Ancak şöyle de bir şey var. İnsanoğluyla alakalı bir belki de zaaf bu. Mesela Ukrayna Savaşı da ilk aylarında herkesin çok gündemindeydi. Piyasalarda çok büyük bir tedirginlik yaratmıştı. Ama hala devam ediyor. Şu anda artık Ukrayna Savaşı ile alakalı ilgili insanlar dışında kimse ne olduğunu bilmiyor. Ama her gün orada problemler devam ediyor.
Sonuç itibariyle o savaşın üstüne bir de burası eklendiğinde, ki ikisi de çok stratejik bölgeler, yani işte Kuzey Avrupa diyebileceğimiz bir bölgeyle burada Orta Doğu. Orta Doğu'da zaten hani deyim yerindeyse bizler de Orta Doğu'ya yakın, hatta bazı görüşlere göre Orta Doğu'nun içinde kabul ediliyoruz. Dolayısıyla bizi de tabii ki doğrudan etkiliyor. Şimdi bu savaşın doğrudan etkisi ile alakalı son bir şey söyleyeyim. Sonra globalde hep baktığımız şeylere bakalım. Bana göre bu savaşın etkisi önümüzdeki günlerde en çok petrolde kendini gösterecek. Öyle tahmin ediyorum. Nitekim birazdan petrol tablosunda da bunu gösteririm. Yani teknik olarak da zaten petrolün şu anda bir desteğe geldiğini de görüyoruz. Dolayısıyla bunlar tabii ki hani önümüzdeki dönemde petrol enflasyonu etkileyeceği için, enflasyon oranları Fed'in politikalarını etkileme ihtimalini taşıdığı için, bu da ABD hisse senedi piyasalarını etkileyeceği için, dolayısıyla en sonunda da ABD hisse senedi piyasaları kriptoyu, BTC'yi etkileyeceği için bizim tabii ki bunları konuşmamız gerekiyor. Hani dediniz ya önce onu konuşmak istiyorsunuz diye. Bunun tamamen arka planındaki mantık bu. Global piyasalara bakmadan BTC ve kripto ile alakalı yapacağımız yorumlar kısır kalıyor. Yani az kalıyor, yetersiz kalıyor. Sebebi budur. Ben şimdi hemen bir S&P üzerinden dilerseniz başlayayım. Ondan sonra da bizim ekosistemimizdeki krizleri konuşmaya devam ederiz. Krizimiz ne yazık ki bitmiyor.
Evet, ne yazık ki. Siz o tabloyu hazırlarken ben de şunu bir ek olarak aktarayım. Geçen gün de yayınlarımızda yorumlarda görüyordum. Ya BTC hani bağımsızdı. Evet, BTC bağımsız, merkeziyetsiz bir geleceğin temel taşı fakat BTC'ye yatırım yapan insanlar bağımsız değiller. Doğal olarak o sermaye bir yerden bir yere kayıyor. İşte o globalde o para nasıl dolaşıyor? İşte bunların hepsi açıkçası birbirine bağlantılı.
Ya şimdi bir kere teknik olarak bu yapılan yorum zaten hatalı bir yorum. Arkadaşlar, Bitcoin algoritmik olarak bağımsız. Yani Bitcoin blok zinciri herhangi bir kişinin, yaratan kişi dahil olmak üzere müdahale edebildiği bir blok zincir değil. O sistem kendini bağımsız bir şekilde ilerletiyor. Ama Bitcoin'in piyasa fiyatı bağımsız değil. Çünkü nasıl bağımsız olsun? Alıcılar ve satıcılar belirliyor bunu.
Tabii.
Büyük para sahipleri de dolayısıyla spekülasyon Bitcoin'de de altında yaptıkları gibi, hisse senedinde yaptıkları gibi yapabiliyorlar. Yani dolayısıyla burada hani çok önemli bir fark var. Bitcoin'in bağımsızlığından kasıt fiyatı değil. Hiç alakası yok. Fiyatıyla ilgili bir şey değil o. Diyeyim ben o zaman S&P ile başlayayım dilerseniz.
Başlayalım.
Şimdi ben Eylül ayının ortasından beridir S&P'de böyle bir karar alanında olduğumuzu buradaki yayınlarımda da anlatıyorum. Aynı zamanda Twitter'da da her cumartesi günü bununla ilgili paylaşım yapmaya başladım 2-3 haftadır. Şimdi birkaç tane trend hattı senaryosunda burada konuşmuştuk. Ama en son piyasanın verdiği tepkilere bakınca şöyle bir trend hattı, yani mum kapanışlarını baz aldığımızda lineer cinsten çizdiğimizde böyle bir trend hattıyla karşı karşıya kalıyoruz. Geçen haftanın kapanışı bizim şu alanımız çok kritik bir alandı. 4280 Ağustos'taki tepe. Dolayısıyla bunun önemli bir destek olmasını bekliyorduk. Bir de bu trend hattımız vardı. Geçen hafta hafta içinde 4280'in de altına düştük. Ancak sonrasında piyasa istihdam verilerinin iyi gelmesine rağmen aslında burada bir irrasyonel bir tepki vardı piyasada. İyi gelmesine rağmen burada sert bir tepki vererek haftayı öyle ya da böyle kapatmak istediği kritik destek hattı olan 4280'in ve ondan da şu anda daha önemli olduğunu düşündüğüm trend hattının ki 4320'lere denk geliyor. Onun üstünde kapattı. Normalde bu tip trend hatlarına yapılan düzeltmelerden sonra trend hattı üstünde kalıyorsa, hele hele altına iğne atıp burada bir hammer diyebileceğimiz bir formasyonda kalıyor ise beklentimiz genelde takip eden haftalarda, yani bu hafta, önümüzdeki hafta en azından yukarı yönlü bir tepki vermesidir. Nitekim ben de bu olası tepkilere istinaden şöyle bir iki tane senaryo belirledim. Cumartesi günü de takipçilerimle Twitter'da paylaştım. Şimdi bu iki senaryoda da önce 20 haftalık hareketli ortalamayı deneme olasılığını konuştuk. Şu bu arada arkadaşlar, şu benim çizdiğim bir şey. O daha tabii ki gerçekleşmedi. 20 haftalık hareketli ortalamanın muhtemel hareket etme şekline göre çizdim. Önce bunu deneyen bir S&P, daha sonra buranın altında bir konsolidasyon, ne kadar sürer tabii ki bilemiyorum. Altında bir konsolidasyon, daha sonra 20 haftalık hareketli ortalamanın üstüne kırıp yukarı yönlü hareketlilik. Bir diğer ihtimal ki benim daha olağan gördüğüm, çünkü S&P tarafındaki, dünya piyasaları tarafındaki risklerle alakalı tedirginliğimden dolayı yine bir konsolidasyon, sonra aşağı yönlü bir hareketlilik. Bu benim için daha olağandı. Ama bu savaşın etkisiyle ve gerginliğin devam etmesiyle şu anda bir üçüncü seçenek de bence oluştu. Hiç trend hattının üstünde teknik olarak pozitif olmasına rağmen tutunmaması ve tekrardan aşağı yönlü hareket etmesi.
Bu da bir üçüncü seçenek oldu. Bana göre yani sıralayacak olursak birinci senaryo hala, yani haftalık kapanışı tabii ki görmemiz lazım. Birinci senaryo en olası senaryo gibi geliyor bana. En azından burada bir tepki bekliyorum. 20 haftalık hareketli ortalamayı dener denemez bilmiyorum. Ama en azından bir tepki, daha sonra aşağı yönlü bir hareketliliğin devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. 4280'in altında da bir haftalık kapanışın bu güçsüzlüğü teyit edeceğini düşünüyorum. Üçüncü senaryo dediğim şu, bana göre ikinci olası. İkinci senaryo dediğim burada da bana göre üçüncü olası. Çünkü hiç pozitif bir şekilde tekrardan 20 haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkacak bir ortam global piyasalarda görmüyorum. Nitekim benim haberlerde dikkatimi çekmişti. Pazar günkü yayınında Erkan Hoca da ele almış bunu. Barclays, ki dünyanın en eski finansal kurumlarından biri, en köklülerinden bir tanesi. Ona bağlı olarak da gerçekten hani iyi analistlerin çalıştığı, genelde isabetli yorumlar yapan analistlerin çalıştığı bir kurum. Şu anda dünyada hisse senedi tarafında bir sert bir düzeltme, bir kriz meydana gelmeden bono piyasalarının, yani tahvil piyasalarının, yani ABD dolarının kuvvetinin tekrardan yerine gelemeyeceğini söylüyorlar. Bu da aslına bakarsanız hani bizim neredeyse bir yıldır daha ısrarlı bir şekilde ama genel olarak 2 yıldır ABD tarafında işleri iyiye gitmiyor. Global tarafta işleri iyiye gitmiyor. Reel ekonomideki problemler artık ayyuka çıktı. Finans piyasalarında bir balondur gidiyor. Teorilerimizi aslına bakarsanız hani destekler nitelikte bir yorum olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Erkan Hoca'nın da, Erkan Öz'ün de bu pazar günkü yayınladığı videosunu izlerseniz daha detaylı bir şekilde görürsünüz. İşleri iyi değil. O yüzden ben tekrardan 20 haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkacağımız, bir boğa piyasası göreceğimiz, yükselen tepeler yapacağımız falan filan bir senaryo beklemiyorum. Burayı kapatmadan önce Brent petrolden de sizlere bahsedeyim. Bakın zaten Brent petrol alçalan trendi kırmıştı Temmuz ayında. Geldi 20 haftalık hareketli ortalamadan bir retest yaptı. Şimdi burnunu yukarı yönlü çevirdi. Bu kriz devam ettiği müddetçe de bunun trendi yukarı yönlü olacaktır diye düşünüyorum. Bu da dolayısıyla enflasyon, dolayısıyla Fed'in para politikasında belki Kasım ayında yine bir faiz artışı, belki spekülasyon yapıyorum. Belki en azından bu seneyi faiz arttırmadan kapatması önümüzdeki sene, nitekim Fed'in bazı yetkilileri bu yorumu da yaptı. Önümüzdeki sene bir faiz artışı daha Belki önümüzdeki sene için işte ilk yarısında en azından faiz oranlarının burada durması senaryosunun belki önümüzdeki senenin ikinci yarısına da devam etmesi şeklinde bir sürü sonucu olabilir bu durumun. O yüzden bizi bu kriz son derece ilgilendiriyor diye bir hatırlatma yapayım. Global piyasalarla ilgili bunları söylemiş olayım.
O zaman BTC ile devam edelim. Bitcoin'de nasıl bir dalgalanma var? Yani bu kriz, şimdi bir de başka ülkelerin de işin içine girme ihtimali ortaya çıktı ya.
Tamam.
Olur da hani İran vesaire birçok ülke işin içine girerse kriz çok daha derinleşecek.
Evet.
O bahsettiğiniz petrol fiyatlarının artışı çok daha dramatik halde meydana gelecek büyük olasılıkla.
Tabii. Evet.
Öyle bir durumda BTC nasıl bir performans sergiler?
BTC hep burada kullanıyoruz ya Emirhan Bey şey metaforunu. ABD piyasaları giderken gitmiyor. ABD piyasaları düzeltme yaparken onlardan daha sert düzeltme yapıyor. BTC ve altcoin'ler gibi ABD piyasalarıyla BTC'nin bir ilişkisi olduğunu konuşuyoruz biliyorsunuz. Ama benim yine aylardır ifade ettiğim gibi BTC aslına bakarsanız ayı piyasası dinamiklerine daha uygun hareket ediyor. Çok uzunca bir zamandır. En azından 1-1,5 senedir. Yani şu hareket zaten olası ayı piyasalarında görmüş olduğumuz hareket. Bu değil ama. Bakın bu değil. Bu da nitekim sebeplerini defalarca konuştuk.
Hı hı.
Bu da organik bir büyüme değil zaten S&P tarafında gördüğümüz ya da Nasdaq tarafında gördüğümüz. Dolayısıyla BTC'de aslına bakarsanız daha doğal bir fiyat hareketliliği var. BTC'de geçtiğimiz haftalarda da hep söyledik. BTC'de yukarı yönlü bir hareketlilikten bahsedeceksek en azından baz alacağımız dip şu gördüğümüz kırmızı çizgi, yani 200 haftalık hareketli ortalama olacak. Çünkü bakın bundan önceki rallilerin hepsinde dip seviyenin orası olduğunu görüyoruz. En azından bunun üstünde olacağız. En azından bunun üstünde olacağız. En azından bunun üstünde olacağız.
Hı hı.
Şu anda bunun üstünde bile değiliz. Yani hani bunun üstüne çıktık hemen gümbür gümbür falan bir hareketten bahsetmiyorum. Ama eğer gideceksek en azından bunun üstünde olacağız. Ne kadar duracaksak duracağız ama tabanımız bu olacak. Şu anda BTC'nin tabanı orası bile değil. Hatta ve hatta bakın geldik 2 hafta önce bunun sınırında kapattık haftayı. Geçen hafta üstüne çıkmış olmamıza rağmen bir doji olarak kapattık ki direncin altında doji yükselişten sonra geliyorsa bir düşüş sinyalidir. Dolayısıyla buraya da baktığımda son derece negatif olduğunu, aslında BTC'de negatifliğin ayı piyasası dinamiklerinin devam ettiğini görüyorum. BTC'de karşılaşacağımız iki tane de destek var. Direnç 200 haftalık hareketli ortalama. Tamam, onu anladık.
Destek olarak da 25.900, 25.800 şu alan ama asıl desteğimiz şuradaki 2022'deki akümülasyon alanının üst kanadı olan, ki iki kere de teyit etmiş direnç olarak 24.300. 24.300'ün altında bir haftalık kapanış BTC'de daha aşağıdaki seviyeleri göreceğimiz senaryonun başlangıcının teyidi olur. S&P'de tıpkı 4280'in altında bir haftalık kapanış görmemiz gibi BTC'de de 24.320'nin altında haftalık kapanış görmemiz işleri daha da tatsız hale getirecektir. Şu anda da ama yeterince tatsız ve endişe verici BTC tablosu, onu da söylemiş olayım. Yani kıvırabileceğimiz bir taraf ne yazık ki burada yok.
Zaten son derece korkunç bir global krizin kucağındayız. Tam da ortasındayız. Dolayısıyla hani Bitcoin'in de nereye, nasıl gideceği, nasıl tepki vereceği çok da anladığım kadarıyla öngörmesi kolay bir olay değil. Zaten piyasaları öngörmek çok kolay değil ama yani şu an krizlerle ilgili ortamda önümüz daha da puslu. Bir de bunun üzerine işte kripto ekosisteminin kendi içindeki kriz haber akışları var. Onun da başında SocialFi olayı geliyor. İsterseniz o tarafa geçelim. Orada da işte bir süredir zaten SocialFi'ler çok popülerdi. Yani FriendTech'le başlayan dalga epeyce yayıldı. Çok ciddi paralar akıtıldı. İşte 45 milyon doların üzerinde bir piyasa değerine sahip FriendTech. Onu PostTech izledi. Sonra bir anda Stars Arena diye bir şey çıktı. Ve Avalanche ağında müthiş yükseldi. 3 milyon dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Daha doğrusu varlık değerine ulaştı. Ama sonra işler çok ters gitti, tepe taklak gitti. Eralp Bey, Avalanche'da ne oluyor? <laughs> Stars Arena projesiyle ilgili krizin sebebi ne? Avalanche doğru önlemleri alamadı mı? Ne oldu, ne bitti? Sizden bir dinleyelim.
Şimdi şöyle, ben açıkçası bu mesele ile alakalı Avalanche'ın doğrudan suçlanmasını haksızlık olarak görenlerdenim. Yani şimdi biz influencer'larda şöyle bir şey oluyor, özellikle Avalanche tarafında. Avalanche'ın kurucusu Emin Gür Sirer Hoca olduğu için Türkiye'de Avalanche'ın lehine bir şey söylediğinde böyle hemen özellikle Ethereum maksimalistleri falan böyle bir hemen şey yapıyorlar ya işte falan. Neyse açmayayım çok o tarafını. Hani öyle bir derdim yok zaten, beni o şekilde bir kefeye de koymak mümkün değil. Ama Avalanche'a burada haksızlık edildiğini düşünüyorum. Neticede Avalanche blok zincirinde kurulmuş bir uygulamadan bahsediyoruz burada. Yani doğrudan suçlanacak bir yer olduğunu düşünmüyorum Avalanche'ın. Kurucuları iki tane kurum var. İşte bir tanesi Arena diye, bir diğeri de neydi?
Builder, The Builders diye bir şey. Öyle hatırlıyorum. Dolayısıyla hani bu işin Avalanche'la ilişkisi aslına bakarsanız biraz daha fiyat tarafında oldu. Çünkü Avalanche'a birkaç haftadır bu hype'la birlikte bu platformda da Avalanche'la bir şeyleri alıp satabildiğiniz için bir ilgi geldi. Avalanche'da da yanlış hatırlamıyorsam %40'lara yakın falan bir hareketlilik gördük birkaç haftada bu hype'la birlikte. Ve daha sonradan da tabii ki hani böyle bir 3 milyon dolarlık havuzlarından bir Avalanche çalınması duyulunca ama işte çalanların olabilir ama paniğe kapılan insanların olabilir. Tekrardan Avalanche'da özellikle şu 3-4 gündür falan tekrardan bir satış baskısı gördük. Yani Avalanche'ın bu konuyla ilişkisi bana göre fiyat tarafından bu anlattığım süreç içinde oldu gibi geliyor bana. Şimdi bu SocialFi meselesine gelince şöyle yorumlar görüyorum. Yani SocialFi artık Ponzi oldu falan gibi. Ya ben bunların da açıkçası şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, yani değildir demiyorum ama hani bir şeyleri böyle %100 emin olmadan da Ponzi diye yaftalamanın çok sağlıklı bir yere bizi götürdüğünü düşünmüyorum. Yani çünkü Ponzi doğrudan hani adamlara bir şey ortaya koymuşlar, bir proje geliştirmeye çalışmışlar. Doğrudan dolandırıcı diyorsun. Ben en azından yani Friendtech'in ve bu Stars'ın açıkçası Ponzi projeler olduğunu düşünmüyorum. Nitekim hacklenen havuzlarında şey olduğunu biliyoruz. Hani doğrudan kullanıcıların oraya koyduğu avalanche'larla alakalı havuzlar olmadığını görüyoruz. Hacklenenlerin. Yani kullanıcıların da burada bir mağduriyeti de olmadı. O yüzden hani Ponzi midir sorusunun cevabı ben bunu en azından bugün söylemenin haksızlık olabileceğini düşünüyorum. Belki bir hafta sonra böyle bir şey ortaya konulur. Ortaya konulduğunda konuşalım hep beraber. Ama şu anda böyle bir durum olduğunu düşünmüyorum. SocialFi ile alakalı yine sizinle bir yayın yapmıştık. Friendtech'te biliyorsunuz.
Evet.
Fikren beğendiğimi söylüyordum bunu. Fikren beğendiğimi söylüyordum.
Hı hı.
Ama çok sürdürülebilir modeller gibi gelmediğini de söylemiştim hatırlarsanız. Yani Friendtech için de benzer yorumlar yapmıştık. Friendtech nitekim ondan sonraki süreçte de böyle olmadığı ortaya çıktı. Bana bu model çok sürdürülebilir hala gelmiyor. Onu söyleyeyim. Fikir güzel. Belki de şu anki modeller o fikri tam olarak da topluluğun ihtiyaçlarına göre dizayn edememesinden kaynaklanıyor olabilir.
Hı.
Bilmiyorum. Ama hani ben açıkçası bunların hiçbirinde yer almayı düşünmedim bile. Öyle söyleyeyim.
Dolayısıyla bununla alakalı hani söyleyebileceklerim her boyutuyla bunlar olur diye düşünüyorum. AVAX'la ilgili dilerseniz hani fiyat anlamında bir şeyler söyleyebiliriz. Onun dışında da bu konuyu kapatabiliriz gibi geliyor bana, bilmiyorum.
<chuckles> Oraya geçmeden önce şeyi sorayım ben.
Tabii.
Sizce tekrar bu ağ, yani Stars Arena'yı daha doğrusu uygulamayı ayağa kaldırabilecekler mi? Bu 3 milyon dolar gitti, geri gelmez mi? Şu an sıralamada da son sıraya geriledi. Hani varlık değeri açısından. Dedim ya Friend.tech zirvede, Postech ikinci sırada diye. Tekrar toparlanıp aynı yere gelir mi yoksa artık o güven sarsıldı mı? Ya da teknik olarak mümkün mü?
Şimdi Avalanche'la alakalı bir pozitif konuştuk. Bir de Emin Gür Hoca'nın attığı bir tweet üzerinden bunu cevaplamaya çalışayım. Şimdi Emin Gür Sirer Hoca demiş ki bu kayıp hani Stars Arena'nın tolere edebileceği bir kayıp demiş finansal olarak.
Hı hı.
Nitekim söylediği rakamlara göre günlük işte 125 bin dolar gibi kar yazan bir işletmeymiş burası. Evet, öyle bakınca 3 milyon dolar gerçekten hani Stars Arena'yı yıkar mı?
Hı hı.
Eğer böyleyse mali durumu bilmiyorum ben, tweet üzerinden konuşuyorum. Evet doğru. Emin Gür Hoca'ya burada katılırım. Ama bence atladığı bir şey var. O da şu. Finansta her şey güven üzerine inşa ediliyor. Yani bu güveni bir şekilde bozduğunuzda genelde takip eden süreçte insanlar artık o 125 bin dolar günde yapıyor ya, artık yapamayacaktır muhtemelen.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani genelde gördüğümüz senaryo bu oluyor. Hani öğrendiğimiz bu. Stars Arena'da farklı bir şey olabilir mi? Bilmiyorum tabii ki. Ama matematikten ziyade burada güven inşa etmek ve yıkılan güveni, yani sıfırdan bir güven inşa etmek, yıkılan bir güveni tekrardan eski seviyesine getirmekten çok daha kolaydır. O yüzden işinin zor olduğunu düşünüyorum.
Pekala, o zaman AVAX'taki fiyat hareketliliğinden bahsettik. Onun isterseniz teknik analizini de yaparak kapatabiliriz. AVAX'taki fiyat hareketliliği tamamen bu hype'tan dolayı mı oldu peki? Stars Arena'nın bir anda popülerleşip sonra tekrar saldırıya uğrayıp çöküşüyle birlikte fiyatın doğru orantılı gidip geldiğini gördük. Tek açıklaması bu mu?
Yani açıkçası daha muhtemel gibi gözüküyor. Yani bu hype'tan AVAX'ın etkilenmiş olması daha muhtemel gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ancak şöyle bir şey var. Özellikle hani buradan insanlar tam olarak onun için almış mıdır? Tabii ki bunun için net bir şey söylemek mümkün değil ama yani AVAX'ın şu fiyat hareketine bakarsanız, bakın Yani AVAX 147 dolarları görmüş bir varlıktı. Bu arada ekranımı görüyorsunuz değil mi Emirhan Bey?
Evet.
Tamam.
Görüyoruz, evet. Hı hı.
Tamam. Dolayısıyla hani şu anda o dibi baz aldığımda takribi olarak burada ufak tefek farklar olabilir arkadaşlar. %94 neredeyse zirveden dipte olduğunu görüyoruz.
Değer.
Ki yani AVAX bir Layer 1 projesi, geçen boğanın en önde gelen projelerinden bir tanesi ve üzerinde hala işte Stars Arena'da gördüğümüz gibi projeler inşa edilen bir Layer 1 projesi. Nitekim Layer 1 projeleri ben de kendi portföyümde ağırlıklı yatırım yapmamın sebebi bu. Bunlar çünkü yaşayan organizmalar ve her geçen gün büyüyen organizmalar. Bir Layer 1 projesini de güçlü kılan, bir sonraki boğada da yine başarılı olacağını fiyat anlamında düşünmemizi sağlayan bu. Ne kadar aktif olursa o kadar beklentiyi arttırıyor. AVAX'ta da böyle bir durum söz konusu. Avalanche'tan, Avalanche blok zincirinden bahsedersek söz konusu. Dolayısıyla önceki dipten %94 düşmüş bir yerde yatırımcıların bunu alması, bu yatırımcıların doğru yerden yatırım yaptığını bize söylüyor. 2 haftadır yaşanan doğrudan sert hareketler bu hype'la ilgili olabilir mi? Bence son derece mümkün. Ama fiyat hareketlerine bakacak olursak şunu söylemek istiyorum. Bakın 2 haftadır bir hype var. Ama yatırımcılar mesela 20 haftalık hareketli ortalamaya gelince bunu bir satış şeyi olarak görmüş. Yani bu krizden önce burada bir satış seviyeleri olduğunu görüyoruz. 20 haftalık hareketli ortalama. Ki bu da bakıldığında hani buradan alan birinin ayı piyasasında bir trader'sa yüzde hemen hemen 40'a yakın en dipten de alan biri %30-35'ler civarında bir karlılık, böyle bir piyasada son derece iyi bir karlılık. Dolayısıyla burada traderların alıp satmış olabildiğini görüyoruz ki sattıkları yer makul. Şimdi günlük olarak baktığımda daha net bir çerçeve görüyorum. Bakın. Şurada AVAX hemen hemen bakın hemen hemen Aralık 2022'den beri şu anda şu kırmızı gördüğümüz alan var ya, kırmızı dikdörtgen. Burası önemli bir destek alanıydı. Buradan ilk geldi, bir sekti. Sonra tekrar geldi. Sonra tekrar burada tutunmaya çalıştı, altına düştü. Şimdi bu önemli destek alanı teknik olarak dirence dönüştü. Şu kırmızı alandan bahsediyorum. Bakın AVAX tam olarak nereden dönmüş? Yani 10.90 ile 10.43. Yani bu hareket aslına bakarsınız evet hem yukarı yönlü hype anlamında Stars Arena ile ilişkili olabilir ama direnç açısından, direncin verdiği tepki açısından bakınca son derece doğal bir ayı piyasası dinamiği görüyorum ben burada açıkçası. Yani bu karlılığı yakalayanların sattığı bir dinamik görüyorum. Bu genelde ama
Teknik de bize zaten.
traderların Davranış biçimleridir. Benim gibi mesela yatırımcı olanlar, ben mesela ilk AVAX'ı şurada aldım bakın. Temmuz, Haziran sonu, Temmuz başı gibi 2022'de aldım. 17.33 seviyesinden alınabilir seviye olarak görerek aldım. Sonra geldim Haziran 2023'te 11.67'den tekrardan aldım. Ortalamamı şuralara 14 seviyelerine falan çektim. Ben AVAX'ta yeni dipler gelirse tekrardan maliyet çekmeyi düşünebilirim. Burada aldığımı da ben burada aldığımı şu harekete rağmen satmadım. Ya da burada aldığımı şu harekete rağmen satmadım. Sallıyorum yani 4-5 seviyelerine gelen bir AVAX'ı yine alır mıyım? Alırım yatırımcı olarak. Onu da şöyle bir hareket olduğunda da satmam. Burada derdimiz iyi maliyetlerle mal biriktirip Layer 1 projelerde ağırlıkla, hep söylüyorum bunu, doğru projelerle. AVAX'ı ben hala doğru projeler arasında görüyorum. Boğayı beklemek diyorum zaten. Dolayısıyla buraların alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Benim gibi bakıyor iseniz. Bunu söyleyebilirim AVAX'la alakalı.
Pekala. Teşekkür ediyorum Eralp Bey. Çok kapsamlı bir yorum oldu. Hem globalde hem de kripto ekosisteminin kendi içindeki krizlerinde. Daha yeşil piyasalarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Umarım. Gerçekten ben de artık bunu istiyorum. Çünkü felaket tellalı olduk Emirhan Bey. Sürekli negatif konuşuyoruz. Piyasa bizi öyle konuşturuyor. Umarım iyi günlerde gelecektir. İyi, pozitif şeylerde konuşacağızdır. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar. Değerli izleyenler, BTCHaber TV'de Eralp Büyükaslan'ı ağırladık ve sizlerin de katılımıyla güzel bir yayın gerçekleştirdik. Hem globalde hem kripto ekosistemindeki krizlerden bahsettik. Bir tarafta savaş, diğer tarafta SocialFi'nin durumu. Dolayısıyla biraz kırmızı bir piyasa var ama gelecek günlerde diğer haber akışlarıyla da yine yayınlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. O yayınlarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.